Evet, hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yılın en başındayız, yani ocağın 4'ü bugün. Karlı bir Yusufeli sanki ben, yani kırağa düşmüş aslında, kar yağmadı ama karlı bir Yusufeli gibi duruyor. Suyun göllendiği noktadayım tam olarak, polis noktasının önünde. Bu arada yolu tamamen kapatmışlar. O yüzden arabayla geçemedik. Ama suyun da göllendiği nokta tam olarak burası. Bayağı da bir köpek var burada. Yani hayvanlar nasıl doyuruyorlar karnlarını bilmiyorum ama çok enteresan bir yerdeyiz şu anda biz. Sanki burası hiç Yusufeli'ne ait değil. Biraz daha başka bir yer gibi geliyor. Yine Serhat'la beraberiz videoda. Bugün sprey boyayı unutmadım, aldım. İki çizik atacağım ama yani şu an seviye çok yüksek. Ne kadar yürürüz onu bilmiyorum. İleride bıraktığımız o işaret duruyor mu onu da bilmiyorum. Bir bakacağız. Ama gördüğünüz gibi böyle yol. Karlı bir yol.
Bir daha tutar.
Evet, yine Serhat'la beraberiz. Ben köpekten korkuyorum. Serhat köpekten korkmuyor.
Evet. Yani hayvan beslediğim için köpekleri az çok biraz dilini falan şey yapıyorum. Onlar da şu anda zaten onlar da bizden korkarak kaçıyor şu anda ama bir şekilde onları almamız lazım.
Alabilir miyiz yani?
Almaya çalışacağız. İnşallah kanar gelirler bize.
Peki şu yolların durumu? Her taraf kar şu anda arkadaşlar.
Yani eksi 19 gösteriyordu biraz önce göstergede. Var herhalde ki zaten belli ediyor. Sabah olmuş gibi.
Evet arkadaşlar. Yine hayvan ölmüş bir tane. Hatta iki tane.
Ya yemişler oğlum. Birbirini yemeye başlamış.
Birbirini yemeye başlamış hayvanlar.
Bunlar birbirini yiyor. Zayıf olanı herhalde yemeye başlamış.
Daha fazla nereye haber verebiliriz bilmiyorum ama bu hayvanlar için burada bir çalışma yapılması lazım.
Çok, çok zormuş ya.
Hiç göstermeyelim orayı ya. Vay arkadaş ya. Bile kargalar yiyor. Birbirini mi yiyorlar sanki? Bence kargalar yiyordur.
Yok bunlar boğuyor, geriye kalanı kargalar.
Şurada da bir tane yapı varmış Serhat.
Nerede?
Şurada bak, tam ileride.
Direkt bak.
Direkt değil ya. Şu direkt mi o?
Hangisi?
Şunu diyorum.
Buraya geçip çekmeye başlamışlar o direkt.
Ha. Ha direkt direkt.
Kaç tane var?
3, 5, 6, 7 tane, bir tane de burada vardı.
Daha ileride de vardı daha.
7-8 tane vardı yani. Arkadaşlar su da böyle. Polis noktasından yürüyerek sanırım bir 3-4 dakikalık bir mesafede. Sıfır noktası da hemen şu virajın olduğu noktada.
Tabii şu virajı döndüm mü Yusufeli.
Evet, bu virajdan sonra Yusufeli geliyor.
Bak buzlamaya da başladı.
Köpekler de gördüğünüz gibi şimdilik 7-8 tanesi sağ ama yarın ne olur bilinmez.
Şuraya bir yere bir işaret bıraksam mı acaba?
Şimdi de ileriye gidelim de bak virajın orada. Gerçi oraya da daha gidemez.
Tam viraja gidemez miyiz en son bıraktığımız yere?
Daha gidemez çünkü su doldu mu ondan sonra geçip o işareti göremezsin. Onu demek istiyorum. Yani o işaret dediğin şey şuralarda bir yerde yapman lazım.
Tam sıfır oraya kadar gidemeyiz zaten. Orasını da kesmiş.
Yani.
Şey yapalım ya, bir tane sıfır noktası belirleyelim kendimize. Zaten arkadaşlar burayı gördüğünüz gibi. Geçen hafta burada fotoğraflar çekiliyorduk. Tam şu bölgede. Artık çekilemiyoruz maalesef. 59 metreye ulaşmış. Dün DSİ'nin sayfasından gördüğüm kadarıyla tam 59 metrede. Şu anda su. Tamam, tam şu bölge bizim için bence yeterli. Şurada birkaç işaret bulacağız. Mesela ilk işaretimiz tam olarak biraz daha ileride bir yer var Serhat ama altı çok riskli duruyor ya. He? Altı çok riskli duruyor. Şuraya koyalım bir tane işaret. Evet arkadaşlar şöyle
Senin çıkma imkanı çok. Biraz sonra oraya çıkma.
bir işaret bıraktım ama ona da bakarız. Ne kadar yaklaşmış su. Şu ileriye de birkaç işaret bırakmak istiyorum ama su gördüğünüz gibi belli bir noktanın üzerinde. Şuraya bıraksak
Yani orasını alır da orası almaz. Orası yüksek o toprak.
o zaman şuradan alalım iki tane işaret.
Yani orayı hani senin dediğin şeyi
Ama buranın da altı gidebilir ha.
oraya gitmez. Yani soğuk öyle bir donmuştu ki bu toprak kolay kolay gitmez.
O zaman şuraya alıyorum. Buraya bir yere.
Şuraya bir yere yap. Yani çatlak var ya. Çatlağını oraya al. Senin dediğin yani ilk önce oraya alır.
Evet arkadaşlar şöyle bir işaret koydum. Hatta kaybolursa diye Bir işaret de böyle koydum. 1 ve 2 diye yazdım yanlarına. Suyun da şu anda tam önündeyiz zaten arkadaşlar. Evet Serhat, anlat. Bir şeyler söyle. Buranın altı boş.
Yani burada aslında Şems-i Tebriz'in bir sözü var ya. Biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder.
Evet.
Yusufeli de bizi biz etti. Bu baraj da bizi bizden etti. Tam böyle bir şey yani şu andaki yaşadığımız durum. Yani çok üzücü. Yani şurayı geçtikten sonra yavaş yavaş geliyor. Adım adım da sen çekiyorsun. Eline sağlık. Ama yani insan her buraya geldiği zaman tabii böyle sonuna yaklaştıkça böyle duygulanıyor. Çünkü artık bakıyorsun yani şey yok, kaçışı yok bu işin. Hani yaşayan, yaşamayan arkadaşlar tabii ki ne kadar şey yapabilir ama bizim buradaki yaşamışlıklarımız yani anlatmaya gerek yok. Çocukluktan beri bir sürü anımız var, bir sürü şeyimiz var. Yani bu yolun da çok anısı var bize. Yani şu yolun şurasının bile su altında kalması insanı böyle duygulandırıyor.
Evet, insanlar yazmışlar. 10 yıl önce orada sadece 6 ay askerlik görevim için bulunmuştum. Ben bile çok hüzünlendim falan diye.
Evet.
Abartmıyoruz arkadaşlar. Şöyle de bir durum var. Bunun şöyle düşünün. Yani biz Hasankeyfli olsaydık, Hasankeyf'te doğsaydım, orada büyüseydim ya da belli bir zamanımız orada geçseydi, inanın ben orayı da çekerdim. Yani bunu biz hatıra bırakmak için çekiyoruz. Evet, tabii ki ben de Yusufeliyim. Burada anılarım var. YouTube işi yapıyorum. Onun için de çekiyorum tabii ki. Öyle yani bu çok da böyle kızılacak, bağırılacak. Aman ne abarttınız şunu artık yeterin. Herkes sürekli oraya çekiyor. Canlı bir konu, insanlar için canlı bir konu, bizim için de hüzünlendirici bir olay. O yüzden son videolar zaten. Yani muhtemelen ocağın 15'inden 20'sinden sonra su bekletilecek ve su bekletildikten sonra Mart, Nisan, Mayıs o aralarda falan tekrar açılacak. O dönemden sonra tekrar Yusufeli ilçe merkezinde dolmaya başlayacak. Yani şu anda hali hazırda bir ihale yapıldı. O ihalenin bir bedeli, bir karşılığı var. O yüzden o binaların yıkılması ve geri dönüşüme sokulması gerekiyor. O yüzden yani belli bir noktada, ilk geldiğimiz, arabayı bıraktığımız ilk noktada muhtemelen su tutulacaktır, bekletilecektir. Daha sonrasında yıkım işleri bittikten sonra devam edecektir diye düşünüyorum.
Tam oraya kadar gitmeyeceğiz çünkü orada yolda bir sıkıntılar falan da var. Orayı da gördük. Yolda gördüğünüz gibi zaten sıkıntılar burada da başlamış. Çok da fazla buralarda dolaşmamak lazım. Yusufeli'de şu virajı tam döndüğünüzde Yusufeli ilçe merkezi. Bu arada geçen videoda bırakmış olduğumuz bir ağaç vardı. O ağaç artık maalesef yok. O tarafa zaten gidemiyoruz. Virajı dönemiyoruz. Öyle. Şimdi buralarda da böyle gördüğünüz gibi köpekler gitti oradan o tarafa. Birkaç tanesi ölmüş. Leş kargaları gelmiş üstüne. Tam şurada bir köpek ölmüş.
Hatta ada gibi kalmış orada. Bizim taş vardı ya.
Evet.
Geçen hafta buradan çektiğimiz yer var. Tam.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir de biz bot falan ayarladık. Yalnız tehlikeli duruyor. Yani çünkü henüz hali hazırda su yeni dolduğu için bu görmüş olduğunuz yerleri suyun içerisine döküyor. Yani altlarını kazıyor ve suya düşürüyor. Ama maazallah biz de suyun içerisindeyken, kenarda köşedeyken üzerimize bir şey düşerse sıkıntı yaşarız diye düşünüyorum. O yüzden çok sıkıntıya girmek istemiyorum. Botla beraber tekrar köyü gez diyen arkadaşlar için onu söyleyeyim. Yani riske girmek çok da gerekli değil diye düşünüyorum. Bakalım ama yine de henüz kesin kararımı vermiş değilim. Görmüş olduğunuz yerler Yeni Yusufeli'nin evleri. O gördüğünüz yer zaten sanayinin kurulduğu yer. Hemen arka tarafındaki yerde hastanenin olduğu bölüm. Ama muhteşem de bir dağ manzarası var.
Hatta bir şey
İnşallah yazında Kaçkar'ı Serhat'la beraber bir rota olarak çekeceğiz.
İnşallah. Bir zirve yapacağız inşallah.
Bir zirve yapacağız. Türk bayrağını biz de oraya asacağız.
İnşallah.
Bir kitap var orada. O kitaba, o deftere adımızı, anılarımızı yazacağız. Ve geriye doğru döneceğiz.
Gittim.
Gel.
Gel.
Gel, gel oğlum gel. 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 Gel canım.
Yaşıyor yaşıyor. Gel fıstığım gel.
Hadi, hadi gidelim hadi.
Gel fıstığım gel.
Kaçma.
Gel gel. Gel bana.
Gel.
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 Gel gel kızım gel. Gel kızım gel.
Yok. Korkuyor hayvanlar. Şuradan mı çekelim?
Abi tam abi buraya çık.
Nereye? Buraya.
Abi köşeye geç abi.
Ha.
Abi gör. Buraya güneş vuruyor çıkar oraya.
Evet, görmüş olduğunuz yer Yeni Yusufeli ve alt tarafında hemen eski Yusufeli. Burası gördüğünüz gibi baraj gölü. Böyle de devam ediyor. Polis noktası çünkü burası. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, yorum yazar, beğenir, paylaşırsanız çok sevinirim. Ve bildirimleri de açarsanız yeni video attıkça haberdar olmuş olursunuz. Yusufeli'ne ait baraj suları dolmadan önceki son birkaç videodayız. Son birkaç haftadayız. Daha sonrasında benim bir seyahatim olacak. O seyahati de sizinle paylaşacağım. Umarım onu da keyifle seyredersiniz. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bu arada yine sosyal medya aracılığıyla bunu söyleyeyim. Bu köpekler için biz başvurduğumuz her yere başvurduk. Yalnız hiçbir şey olmadı. Sizin de aracılığınızla bu videoyu paylaşırsak bu köpekler için belki bir destek olabilme şansımız olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağ olun.
Biz demin bunun yanından geçtik görmez değil mi? Bir yerden çık.